Merhaba arkadaşlar. Şimdi BruteForce ile kod eklemeyi öğreteceğim. Şimdi bu Crysis veyahut da Dead Space 3'ün save dosyasını aldık diyelim. Mesela örnek olarak bende oyunlar olmadığı için. Oyunu aldık. Decrypt'i yes diyoruz. Save data iki kere tıklıyoruz. Bu dosya aşağı. Chat'e geliyoruz. Şunu tıklıyoruz. Edit Patch. Buradaki mesela Metal Gear Solid'in hilelerini siliyoruz. Ondan sonra bu siteye gelelim arkadaşlar. Şu kodları kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Save diyelim. Gördüğünüz gibi bütün hileler Dead Space 3'ün oldu. Şimdi siz tabi USB'den save dosyasını alıp Dead Space 3'ün veya Crysis'in veya diğer oyunların böyle bilgisayarı açacaksınız. Onu tanıtacaksınız programı önce. Ondan sonra hangi hile istiyorsanız bu sitede varsa eğer buradan kopyalayıp atarsınız. Hani sadece Metal Gear Solid'in hileleri yok. Alıp siz ekliyorsunuz bunu. Sonra tek tek seçersiniz. Apply dersiniz. Tekrar aynı yöntem. Update PDF. Encrypt. Yes. Kapatıyor. Sonra save dosyasını alıp PS3'e atarsanız Dead Space 3'ün hileleri aktif olur. İyi hileler arkadaşlar.